Herkese merhaba. Bugün size Napkin AI'yi tanıtacağım. Napkin AI, metin tabanlı içerikleri otomatik olarak görsel anlatımlara dönüştüren bir yapay zeka aracıdır. Sade bir metni alır, onu analiz eder ve bilgi grafiklerine, diyagramlara veya sunum slaytlarına dönüştürür. Amacı bilgiyi okunabilir, sade ve ilişkilendirilmiş görseller ile sunmaktır. Eğitimde hedefi ise öğrencinin konuyu sadece okumakla kalmayıp görselleştirerek anlamasını sağlamaktır. Napkin'de ilk olarak oturum açacağım. OGR iuc edu.tr uzantılı mail hesabımla öğrenci oturumumu açıyorum. Sonrasında basit bir metin kutusu beni karşılıyor. Ben bu metin kutusu içerisine konuyu açıklayan kısa bir metin giriyorum. Daha öncesinde hazırlamış olduğum yazılı metni buraya yapıştırıyorum ve artık konumu açıklıyorum. Napkin AI bu metni anlam bütünlüğüne göre böler, önemli kavramları, örneğin iç dış gezegenleri, sıralamaları tanımlar. Bu bilgileri şematik bir düzen içerisinde gösterir. Hazırlamış olduğu yazılı metin üzerinde ben istediğim konu başlığı ya da paragraf üzerinde değişikliğe gidebilirim. Mesela bu başlık için ben görsel ekleyebilirim. Yine aynı şekilde burada paragraf için yapay zeka desteğiyle grafik ayarlayabilirim. Sıralı şema oluşturabilirim. Yörünge modelini tercih edebilirim. Burada paragrafımı inceledikten sonra bana en uygun olan seçeneği işaretliyorum. Sonrasında yine bu seçenek için görseller çıkıyor karşıma. Ben bu görseller içerisinden de seçim yapıyorum. Seçim yaptıktan sonra görselimi, şemamı ekranımda konumlandırabiliyorum. Aynı şekilde aşağıda yer alan paragraflar için de ben bunu yapabilirim. Yine yapay zeka desteğiyle görsel bir şema oluşturmasını istedim. Burada yine farklı şekillerde yer alıyor şemalarım. Ben bu şemalardan birini seçiyorum. Yine renklendirmesini yapabilirim. Burada değişikliğe gidebilirim. Burada sade bir şey olmasını tercih ediyorum. Seçtikten sonra yine ekranımda konumlandırabiliyorum.
Napkin AI ile ben yine aynı şekilde metinsel düzenlemeler de yapabilirim. Maddeler halinde yazabilirim. Ya da paragrafın ortada ya da sağda solda yaslı olmasını tercih edebilirim. Bunu seçebilirim. Buradan görseller, yazılı şemalar ekleyebilirim. Okuyucunun ilgisini çekebilecek birçok şey yapabilirim. Seçtikten sonra yine aynı şekilde düzenlemelerimi yapıyorum. Düzenlemelerimi yaptıktan sonra ben artık bunu bilgisayarıma kaydedebilirim, paylaşabilirim. Sağ taraftan paylaş seçeneğine geliyorum. Burada görüntülenme ayarlarını düzenleyebilirim. Linki kopyalayıp linki paylaşabilirim. Ayrıca PDF olarak indirebilirim ve linki kopyalayıp paylaşabilirim. PDF olarak indir seçeneğine tıklıyorum. Ben buradan boyutlandırmasını, formatını ayarlayabiliyorum. Klasik A4 formatında ben bunu indiriyorum. İndirdikten sonra da açalım. Bu şekilde Napkin AI'yi kullandığımız formatta karşımıza çıkıyor bizim yazılı metnimiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.